Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane karşıma arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ı 2018 ismimizi 2018 yapıp ve ayarlardan 2018'i alıp oyun eskiye dönecek mi ona bakacağız lütfen ben ve hala kanalıma abone olmayı arkadaşlar. İsterseniz direkt videomuzu geçelim. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Pet çekilişimiz var. Pet'le pet çekilişi. Sadece yapmanız gereken benim YouTube kanalıma abone olmak ve bildirimleri aktif hale getirmek ve yorumlara katılıyorum yazmanız yeterlidir. İsterseniz direkt göz yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu sırada video beğenmeyi unutmayınız. Onun önce sizle birlikte bir hemen ismimizi koyalım. <clears throat> Hemen şöyle, bu arada daha çok Among Us videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterlidir. Bu arada artık bir gün günde bir tane Brawl Stars videosu ve bir tane de Among Us videosu çekeceğim. Fit Game tıklayalım. Bir Among Us oynayalım. Sonra da yapacağımız şey geçeceğim arkadaşlar. Bayağı <laughs> nefessizim nedense anlamadım. Çok heyecan yaptım galiba. Hemen tıklayalım. Evet, 4 kişilik bir odaya katılmayı düşünüyorum. Evet, katıldık. Bu odanın dolmasını bekleyeceğim. Fazla sizin vaktinizi almak istemediğimden dolayı bu hani küçük odaya katıldım. Siyahlı şey almışlar. Ben beyaz olacağım abi. Ben yok hesler arkadaşlar. Size alacağım bakın. Petle skin'in istediğinizi alacağım arkadaşlar buradan. Hani <clears throat> Pets'le skin haste alabiliriz bak, olabilir. Crewmate olduk. Tamam abi, no problem. Hemen şunu şuraya alalım. Görevlerimiz neredeymiş? Hemen yapmaya başlayalım. Bak abi, siyah sensen ne olur beni öldürme. Ne olur. Abi oh, kesin o. Oh. Abi şu an bir baktım ona. Abi bilmiyorum ama o olabilir. Abi vallahi billahi o olabilir. Ben Black'ten şüpheleniyorum. Siyah şu an benim şüpheli listeme girdi. Hemen bir tane görevimizi yaptık. Hemen alttaki de şeyi kapatalım. <clears throat> Bu arada ekiple Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Of abi, ödüm patladı. Ekiple yakında Among Us videoları gelecek arkadaşlar benim arkadaş ortamımla. Onlarla video çekmeyi düşünüyorum ve abi kırmızıymış. Bu arada herkes görevi yaptı galiba, o yüzden <clears throat> direkt bitti. <clears throat> Evet, direkt başlayalım, yapalım isterseniz. Hemen ismimizi arkadaşlar 2018 yapıyoruz. 2018. Birazcık da ayarları kurcalayacağım arkadaşlar ve buraya arkadaşlar Asya'yı alıyoruz. <clears throat> Asya aldıktan sonra bakın direkt bir şeyler verdi bize. 2020 model falan. Hey Crewmates falan, hayırdır. Bir kurcalamak istiyorum arkadaşlar şuraları bir. Hani daha başka yapabileceğim bir şey varsa yapacağım. Data. Aa dur dur, buralar önemli. Kurcalayalım biz. Ben bayağı yere tıkladım. Ha, neyse. Kavan abi tamam. Tamam dile gerek yok. <clears throat> Kapattım yanlışlıkla.
Bunlar ne işe yarıyor? Neyse, bunu aktif hale getirelim. Abi Türkçe dil desteği gelse efsane olabileceğini düşünüyorum. Burada şimdi bitti. Şimdi arkadaşlar ayarlardan 2018 alacağım. Hemen şöyle gelelim. Hemen şöyle genel. Tarih ve saat. Bu arada arkadaşlar video durabilir. Durursa ben zaten devam edeceğim. Ayarlayacağım yani. Tarihi ayarla. Bu arada 2021'e girdik. Vallahi helal olsun. Yani tarih <clears throat> 2018 yapıyorum. Tamamdır. Ve tamam tıkladığımda video duracak büyük ihtimal. Ben sonra ayarlamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Tarihi ayarladım 1 Ocak 2018'e. Bakın hatalar vermeye başladı. Saat onayladığımız için. 2 dakika ben Google Play Store'a gireceğim arkadaşlar. Oradan Among Us'un çıkış tarihine bakacağım. Hemen şöyle bakalım Among Us'un çıkış tarihi. Nereden bakıyorduk abi, ben onu bilmiyorum. Abi bakalım. Bu arada bütün şu an internet ortamı durdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarihle oynadığımız için. Dur abi. Şu an bir oyun hakkında tıkladım. Oyun hakkında. Buldum. Çıkış tarihi 15 Haziran 2018. Çıkış tarihi 15 Haziran 2018. Yani 15 Haziran'ı alacağım arkadaşlar. Tekrardan durabilir bu arada video. Ben yine ayarlayacağım onu. 15 Haziran. 15 Haziran'da oyun çıkmış. Hemen şöyle 15 Haziran'ı alalım. Tekrardan geldim. 15 Haziran'ı aldım ve videoda hata çıktı. Bakın yine hata verdi. Neyse. İsterseniz bir oyunumuza girelim. Oyunu silip bir daha yükleyeceğim bu arada. Oyun tam şey olsun diye. Bir dakika, ilk başta bir oyuna girelim bakalım bir. Kontrol edelim. Dur şöyle çıkalım. Tamamen kapatsak ya bu oyunu arkadan. Arkada bir şey açık değildir inşallah. Evet, bir şey açık değilmiş. Among Us hemen tekrardan girişimizi yapalım. Bakalım oyunda değişiklikler var mı? Yoksa oyunu sileceğim, bir daha yüklemeye çalışacağım. O zaman belki olabileceğini düşünüyorum. Şu anlık yok diye düşünüyorum ve oyun şu an size ekranda bekliyor. Bakalım gelecek mi? Bu arada bu böyle daha çok deneyde istiyorsanız video yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, geldik şu an bir oyunda 2020 V'de hala. Ben bir şeyle karşılaşmadım şu an. Online tıklayalım. Yok, bir şeyle karşılaşmadım. Hala bir şeyle karşılaşmadık. İsterseniz bir oyunu silelim, tekrardan yükleyelim. Among Us direkt sil abi. Evet, Among Us'ı sildik. Hemen buradan çöp kutusu uygulamasından da siliyorum arkadaşlar. Şuradan hemen sile tıklıyorum. Evet, temeli silindi.